Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntüleri geldi arkadaşlar. Her zaman karizmatik görüntüleriyle en yakışıklı halleriyle sizler için paylaştığı muhteşem fotoğrafları her zaman olduğu gibi sizlere takdim etmeye devam ediyorum. Gökberk Demirci Türkiye gündeminde yüksek bir sırada ve sevenleri tarafından çok her paylaşımı bir olay olan yakışıklı oyuncumuzun yeni karelerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videoları izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın.